MHP'den ve belediye meclis üyeliğinden istifa ettikten sonra genel merkezin kararıyla İYİ Parti Düzce Kurucu İl Başkanlığı'na getirilen ERCAN KATIRCIOĞLU dün akşam ana haber bülteninde süreci ve gelişmeleri anlattı. Uzun ince bir yoldayım diyerek söze başlayan Katırcıoğlu heyecanlı ve hevesli olduğunu söyledi. Koray Aydın'ın daveti üzerine Ankara'ya gittiğini ve görevin kendisine tevdi edildiğini söyleyen Katırcıoğlu, Düzce ve memlekete hizmet etme yolunda yeni bir misyonla yola çıktıklarını dile getirirken bu yolda ekip başarısının da son derece önemli olduğunu vurguladı.
Çok iyi bir kadro, çok iyi bir ekiple Düzce'nin kaybolan yıllarını çok hızlı bir şekilde telafi etmek amacıyla, sessiz Düzce'nin sesini Ankara'ya duyurmak amacıyla çok hızlı bir şekilde, tempolu bir şekilde çalışmaya başladık. Bugün iki ilçenin ziyaretini yaptık arkadaşlarımla birlikte. Diğer ilçelerle birlikte telefon trafiklerimiz ve altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Bu arada merkezde il ve merkez ilçe çalışmalarımız da hızlanmış vaziyette. Sayın Bakanımın tahminlerinden daha öncedeki bir süre içerisinde ben il, merkez ilçe ve ilçelerin teşkilatlanmalarını hazırlayıp Ankara'ya sunacağımı düşünüyorum. Onun için çok hızlı bir şekilde başladık. İnşallah Allah utandırmadan yolumuza devam edeceğiz.
İlçe başkanlarını kim atacak?
İlçe başkanlarını biz görevlendireceğiz.
Siz
Evet, biz görevlendireceğiz. Genel merkezin onayıyla birlikte yasal prosedür başlayacak. Görevlendirmeleri ve oluşumları biz hazırlayacağız burada. Genel merkez bu konuda onaylarını yaptıktan sonra resmen süreç başlamış olacak.
Düzce'deki herkese kapılarının açık olduğunu söyleyen Katırcıoğlu, İYİ Parti'nin belli bir kesime hitap eden bir parti olmayacağını vurguladı.
İYİ Parti, Türkiye'nin ihtiyaçlarını, Türkiye'nin sorunlarını, problemlerini çok iyi bilen bir yapıya sahip. Bu nedenle İYİ Parti, Türkiye'de kendine kucak açtığını hissettiği bütün vatandaşlarımıza kapısı ve kucağı açık. Bu parti sadece belli bir kesimin, belli bir siyasi görüşün partisi değil. Bu parti şu anda mevcut iktidar ve muhalefetlerin icraatlarından memnun olmayan, iktidar ve muhalefetin başarısızlıklarından dolayı müzdarip olan bütün vatandaşlarımızın partisidir.
Katırcıoğlu önümüzdeki günlerde müracaatların ve irtibat kurdukları isimlerle yapılacak görüşmelerin değerlendirilmesinin ardından yönetim kurulunun şekillenmeye başlayacağını belirtti. İYİ Parti İl Başkanlığı için başka isimler telaffuz edilirken kendisinin il başkanı olmasının ardından diğer isimlerle aralarında kopukluk olmayacağı ile ilgili bir soruyu yanıtlayan Katırcıoğlu asla öyle bir şey olmayacak dedi.
Hayır, öyle bir şey söz konusu asla olmayacak, olmamalıdır da. Siyasi hastalığı biz partimizin içerisine sokmayacağız. Bu bir siyasi hastalıktır. Ben olmadıysam o da olmayacak.
Aynen öyle.
Bu siyasi bir hastalıktır. Bu hastalığın çaresi de ancak ölümdür Sayın İbrahimoğlu.
Bakın altını çizerek söylüyorum. Ben olmadıysam, olamadıysam o da olmayacak rahatsızlığı tedavisi olmayan bir hastalıktır. Bu hastalığın çaresi ve çözümü de ölümdür.
Şehir içinde park sorunu olmayan bir yerde il binası arayışı içinde olduklarını söyleyen Katırcıoğlu, birkaç alternatif binanın yapım aşamasında olduğunu, inşaatlarının uzaması halinde en hızlı şekilde bir irtibat bürosu oluşturacaklarını belirtti. Düzce halkının 15 yıldır çekmiş olduğu çilelerin hesabını sandıkta göreceğini bildiğini söyleyen Katırcıoğlu, ceketini as milletvekili olursun devrinin sona erdiğini ifade etti. Düzce'de ekonominin bitmiş vaziyette olduğunu belirtirken Düzcelilerin bunların hesabını sandıkta soracağını savundu. İl yönetiminde eski ağabeylerin olmayacağını da vurgulayan Katırcıoğlu, belediye başkanlığı ya da milletvekilliği gibi bir düşüncesi olmadığını söylerken gençlerin önünü açmak gerektiğini kaydetti.